Haymana'nın 21 kilometre kuzeyine, Polatlı'nın 41 kilometre güneydoğusuna düşen köyümüz, İç Anadolu'nun şirin köylerinden biridir. Oldukça geniş mera ve tarım alanı bulunan köyümüzün maalesef sulanabilir bir arazisi ve köy içindeki bahçelerden başka ağaçlık alanı yoktur. Batısında Evliya Fakı, doğusunda Aktepe, güneyinde Demirözü Köyü ve kuzeyde Tabaklı köyleriyle komşu olan köyümüz, 1840'lı yıllarda Osmanlı iskan çalışmaları sonucu Aktepe Bayırı'na sırtını dayamış ve bölgeyi yurt edinmiştir. Büyük dedelerimiz önceleri Ördek Gölü özüne yerleşmeye çalışırken, öz bölgesinin bataklık ve sivrisinek bolluğu gibi sebeplerden hoş kalmamış, soğuk suyu ve serin yayla havasını tercih ederek şimdiki bölgeye yerleşmiştir. Yaklaşık 1200 metre rakımı olan köyümüz adını köy çeşmesinden almıştır. Köy çeşmesi ve köy camisinin yapılış tarihi bilinmemekte olup eski köy caminin 2003'te yapılan abdesthanenin yerinde bulunan Kur'an kursunun olduğu yerde olup 1940 yılında ilk tamiratını görmüş, 1973 yılında tamamen yıkılarak şu anki cami yapılmıştır. Köy minaresi 1996 yılında köy halkı ve Almancılarımızın desteği ile yapılmış olup 52 metrelik yüksekliği ile Haymana köyleri içinde en yüksek boydaki minarelerdendir. 1985'li yıllara kadar 90 hane olan köyümüz yaklaşık 500 kişilik bir nüfusa sahiptir. 1961 yılında köyümüze okul yapılmış olup yıllarda Aktepe köyü öğrencileriyle beraber eğitim vermiştir. 1985'li yıllardan sonra tarım ve hayvancılığın gerilemesi ve geçim kaynaklarının yetersiz kalmasıyla beraber hızlı bir göç vermiştir. Almanya ve Polatlı'ya olan göçler köyün boşalmasıyla beraber yeni kazanç kapıları açmış olup yeni nesil okuyan gençlerimizin sayısında artmıştır. Şu an ilkokul 1 ve 5 arası olarak birleştirilmiş şekilde eğitim veren köy okulumuzun 6, 7 ve 8 sınıfları da Bahçecik köyüne taşımalı olarak eğitim almaktadır. Köyümüzün karayolu bağlantısı asfalt olup her köy gibi sabit telefon sistemine, havai elektrik şebekesine, kanalizasyon şebekesine sahiptir.
Kemal. Çek.
Aç Almanya.
Eyvallah.
Her an selam kar Almanya.
Ya Almanya'daki ona la kız selam ki bu kadar bir şey ya. Çavuşum ki.
Ha sen
He vallahi ya çavuşum.
Bravo so selam işe.
O sözü selam ederim. Beşir'e, Kekokas'a, hepsi Hacı Hızır'ı tamam tümün ailelerine saygıyla, sevgiyle, şefkat sunarım. Bu kadar. Me yaşma puali kol cevap beklemiştik.
İşe.
Ha dete kasuwa.
Evet, zaten geldi.
E nexweşim
Ne bu
He da işe iş.
Ha dete kasuwa.
Belki
Ya. Za dete diyare şera raddara.
Yani deri.
Para khafta asmanı bak.
Selam aleyküm artık.
Abi sana kişi vallahi.
Çekiyor.
Çekme çekme.
Ben şimdi tokat.
Hava çıkar bakalım.
Okulun eksiği var mı herhangi bir ihtiyacı? Ne eksiği lan?
Okulun bahçe kapısı ondan olacak.
Başka?
Başka masa sandalyesi. İşte, sıralar bozuk, sıralar düzeltilecek.
Bu kadar mı ihtiyacı var?
İhtiyaç çok da.
Ona biraz çam dikmek.
Masta masta nişe. Keyfetin girer.
Allah rahatsız.
Kamera yardım.
Tomara lan. Birer. Bir, iki,
Birer birer bu sor.
Tamam.
Aç Almanya.
Eyvallah.
Her an selam kar Almanya.
Ya Almanya'daki ona la kısıram ki bu kadar bir şey ya. Çavuşum ki.
Bravo sen iş.
He, vallahi biliyorum çavuşum.
Bravo so selam işe.
O sözü sıram ederim. Beşir'e, Kekokas'ı, hepsi Hacı Hızır'ı, tamam tümün ailelerine saygıyla, sevgiyle, şefkat sunarım. Bu kadar. Mücaşma puali kol cevap beklemiştik.
İşe.
Ha dete kasuwa.
Evet zaten geldi.
E nexweşim
Ne bu kiriyat?
He de işe iş.
Ha dete kasuwa.
Lakin
Ya. Da dete diyare şera raddara.
yani deri.
Kara khafta asmanı bak.
Selam aleyküm.
Abi sagayı
Kiya şevqe amadiya ki kad dilera yek kiri lavi dünya riyesiya Hormete lele mete tey bir şele dilim kete ولا تقا bir kerem hatta rje kıyamete.